Misal Yunus Emre'yi hayal et. Hep söyledi değil mi?
Evet.
Hep söyledi, yazdı, söyledi, yazdı. Hatta Yunus Emre'ye diyorlar ki bir şiirinde, kendisi söylüyor. Yunus'a eydürler sana söz kanden. Yani Yunus'a derler ki sana söz nereden? Nereden geliyor sana söz? Sen okumuş yazmış bir adam da değilsin.
Evet.
Nereden geliyor bu kabiliyet? Ha, bazıları okumuş yazmış değiller. Bazıları bir tahsil hayatı olduğundan bahseder.
Hı hı.
Şiirin ilk mısrağı. Yunus'a eydürler sana söz kanden. Üstadım vardır benim bana söz kanden. Benim üstadım vardır yoksa bana söz nereden gelecek diyor adam.
Evet. Evet.
Yani ben üstadımdan alıyorum sözü diyor ve yazıyor.
Evet.
Fakat bir de üstadı var. Üstadı hiç söylemiyor. Üstadı çünkü belli bir irtifanın adamı.
Evet.
Üstad öyle bir noktaya gelmiş ki artık kelimeleri bitirmiş o.
Evet.
Öyle bir manaya ermiş ki o eskiden ifade etmeye çalıştığı şeyler artık çalışmıyor. Çünkü onların içinde artık o.
Evet.
İçinde yaşıyor. Ayrı bir iklime ulaşmış. Şimdi arkadaşım buradaki sualindeki ızdırabı ortada. Ben diyor bir şeyleri ifade etmek istiyorum, söylemek istiyorum. Yunus Emre gibi. O hep söylemek istedi.
Evet.
Çünkü aşıklar söyler, arifler susar. Yani hep söyledi, hep söyledi Yunus Emre. Ama bir de asıl iş Tapduk Emre'de. O susuyor, sessiz.
Evet. Şimdi şöyle de bir şey anlaşılıyor. Hani kelimeye baktığımda kelime o ifadeyi tam vermiyor gibi geliyor, hissediyorum şeklinde anladım ben.
Evet.
Öyle anlamadıysam da ben öyle her zaman bakmışımdır. Örnek veriyorum, bu şişe. Ya bunu doğrudan cümleyi bırak, şişe kelimesine odaklandığımda şişe bunu nasıl karşılar?
Hmm.
Buradaki mücerrete düştüğünde sanki e, şey gibi böyle hani e, arzın cazibe kanununa takılmak gibi bir şey oluyor bende.
Evet.
Sanıyorum arkadaşlar da aynı hadise mi vuku bulmuş? Tahmin ediyorum öyle. Çünkü bir de mevzuya değil direkt kelimelere odaklanırsam birçoğunun tedavi ettiği mananın berrak bir ifadesi olmadığına ikna oluyorum.
Muhtemelen.
Evet.
Hmm.
Yani bu nereden şişe oluyor?
Hmm.
Yani şişe bizim buna yakıştırdığımız en yakın kelime. Ama gerçekte tam olarak içimizdeki ifadenin karşılığını şu cisim şişe olarak mı ifade ediyor gibi.
Evet.